Kilis'te inşaat sektöründe faaliyet gösteren bir firmayı tanıyoruz şimdi de ve firma sahibi Yavuz Hasanoğlu'dan dinliyoruz kendisini ve firmasını.
Hassano İnşaat'ta yirmi yıl Suriye'den çalışıyor. iki bin on iki Türkiye'de geldik.
Hı hı.
Gene de firmanın başladığı inşaatta iki bin on yedi sonra hizmetteyim yani.
Hı hı.
üç yıl bu Kilis'ten yapıyor inşaatımız.
Sadece Kilis'te mi yapmaktayız?
Buraya kadar Kilis'ten inşallah ileride Antep'e dışarıdan bir şey olursa gene de inşallah yaparız.
<laughs> Talep olursa farklı bir yerlere gidebiliriz.
Evet, evet. Evet, şimdi Kilis'ten hizmette veriyor.
Çok güzel. Ne kadar süredir aslında bu işi yapıyorsunuz? Türkiye ayağı olarak düşünürsek.
Türkiye'de iki bin on sekiz faaliyet.
Aa, iki bin on sekizden beri Türkiye'de ama bundan daha öncesinde Suriye'de yapıyorduk.
Faaliyet. Evet, Türkiye. Daha önce de Suriye'de iki bin senede biz inşaattayız.
Çok güzel. İnşaat olarak ev mi yapıyoruz, ofis mi yapıyoruz? Genel olarak yaptığımız işler nedir?
Evet, evet. Ev yapıyor, iş yerine yapıyor.
Hı hı.
Şimdi elinde iki projemiz var.
Aa, çok güzel.
kırk iki daire var. altı tane iş yerine var. Şimdi Kilis'ten üçüncü projemiz var.
Hı hı.
Onu da inşallah bu senede biter. kırk iki dairemiz var. altı tane iş yerimiz. İnşallah bu senede biter.
Çok güzel. Genellikle evlerimiz şimdi oturulabilir yap-, yapılması gerektiği için burada süreç nasıl ilerliyor? Önce arsayı mı buluyorsunuz? Daha sonra müteahhitlik tarzında mesela bir yerimiz var, yıkıp tekrardan mı yapıyorsunuz?
Evet, evet.
Nasıl oluyor?
Yok, buranın yeni beş evlerde arsa hazır var.
Hı hı.
Onu da alırsa ruhsatını başlayacak. Bu şekilde yani şey bir sorun yok.
Hı hı.
Belediye e, o hepsini hazır arsa.
Hı hı. Yani belediyeyle gidip arsalarımızı alıp orada direkt evlerimizi dikebiliyoruz.
Evet. Yok. Belediye değil. Şahsı bu.
Hı hı hı.
Belediye sadece evrak ruhsatı verir.
Hı hı.
Hizmette veriyor belediye. Bir yüz elli metre, iki yüz metre kadar üç artı bir, dört artı bir.
Aa, çok güzel. Oldukça geniş evler yapıyoruz aslında.
Evet, evet.
Çünkü Kilis nüfus olarak da geniş olduğu için.
Kilis'te de evet, nüfus olarak evet. Aile de geniş var. Çok aileler geniş var. Onun için hiç, yani ihtiyaç var.
Hı hı.
O şekilde ihtiyaç var.
Hı hı. Villa veya bu to-, konseptlerde bir şey yapabiliyor muyuz?
İleride inşallah yaparız.
İnşallah talep olursa yapabiliriz.
İnşallah. Yaparız inşallah.
Ofislerde nasıl? Plazalar mı yapabiliyoruz yoksa iki katlı, üç katlı da yerler yapabiliyor muyuz ofisler?
Ofisler zaten iki katlı Burak Kilis'ten hepsini iki katlı ofisler.
Hı hı.
Ee, İnşaatımız A yedi, yedi katlı.
Hı hı.
Bu şekilde yapıyor. Evet.
Kaç tane mühendis var sizinle beraber çalışan?
Bugün beraber hemen hemen beş altı mühendis var. Her adam.
Aa, çok güzel.
E, mimari de var, statik de var, elektrikçi de var. Ya hepsini mühendis projeler çiziyor.
Hı hı. Herkes kendi bölümüyle, departmanıyla alakalı olarak.
Kendi şey bölüm. Evet, evet.
Çok güzel. İlerleyen dönemlerdeki hedefimiz nedir? Neler yapmak istiyoruz?
İnşallah iki bin yirmi birde iki bin yirmi üçe kadar senede yüz daire inşallah hedefimiz var.
Süper. Ben de bu yolda sizlere başarılar diliyorum Yavuz Bey.
İnşallah, inşallah.
Teşekkür ederiz tekrardan keyifli sohbetiniz için.
Biz de de teşekkür, biz de teşekkür ederiz. Çok, çok sağ olun.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Biz de de teşekkür ederiz.
Evet kıymetli izleyicilerimiz, şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Biz Türkiye'yi dolaşmaya, siz de bizi izlemeye devam edin.